Evet değerli izleyenler, finale bir gün kala Perşembe gününde kritikteyiz. Hemen başvuru adreslerimizi verelim. www.kanald.com.tr'den, WhatsApp hattımız 0539 570 37 07'den bize ulaşabilirsiniz. Siz de gelinizle, kayınvalidenizle buraya gelip her gün bir çeyrek altın, cuma günü 10 altın bilezikleri efendim. Sizler de kolunuza takabilirsiniz. Şimdi dün gerçekten burada gözyaşı sel oldu. Hanife annesiyle karşılaştı. Birlikte hani tabiri caizse hani herkes eteğindeki taşları neredeyse döktü. Ve sonrasında ekip arkadaşlarımıza dedi ki ben yüzleşmek istediğim benim bir kişi daha var. Lütfen bana bu fırsatı verin. O da kim biliyor musunuz? O da Fadime Hanım'dı.
He, ondan geldi.
Ve kayınvalideler odasında bakınız neler oldu. Gelin birlikte izleyelim. <clears throat> Hanımlar, ben geldim
Benden korkun.
O zaman kork.
sürpriz bir misafirle.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoppa. Bak iki dünür burada karşılaştınız. Hadi buyurun konuşun iki dünür.
Evlendikten sonra kızıma hiç huzur verilmedi. Düğününde altınlar takıldı, emanet aldınız, gelinliği, komşunun gelinliğini giydirdiniz.
Evet.
Biz o kadar hazırlıksız yakalandık ki elimizde de hiçbir şey yok yani. Maddi olarak da hazırlıksızız.
Kızıma çok ağır baskılar yaptığınızı duydum. Çok üzüldüm yani. Kızıyla geldi, kızını kız kardeş olarak tanıttınız bütün aleme. Söylettirmediniz, anne dedirtmediniz.
Of, böyle mi gerçekten ya?
Canım benim, kız kardeşi olarak senin enişten söyledi.
Niye, ne gerek var?
Ben ne biliyordum?
Sen bana hesap ver hesap. Düğüne geriden gelip de keklik gibi seke seke oynuyorsun ya.
Ne?
Benim kızımın neden böyle yapıyorsun yani? Neden bu kadar istemezdin?
Sen neredeydin? Sen geldin mi?
Ben kızımın yanındaydım.
Tabii canım.
Madem öyle sen niye takmadın bir altın bilezik, emanet aldın?
Ben kızını senin nişanını beklettim de Allah'ın emriyle güzel hazırlıklı düğün mü yaptım ki bilezikte takaydım? Ani olan şey anca o kadar olur.
Ben kızımı görmeye geliyorum. Yine geldi bu deyip de odadan odaya geçiyordu. Yüzümü görmek istemiyordu.
Sen kızınla o köşede fısıldaşıyorsun, bu köşede fısıldaşıyorsun. Telefonda konuşuyorsun. Kız da bize düşman oluyor. Ne öğretiyorsun, ne söylüyorsansa biz gelinin gelinliğini görmedik.
Ay şimdi suçlu annesi mi oldu? Hemen ak kaşık oldu.
Ha. Ya senin kızına ev verdim. Eşyasını aldım, dizdim.
Ev verdim dediğim bir göz odanın içindeki bir çift kişilik bazayla bir televizyon.
Hayır.
Fadime Hanım, benim kızımı evden çıkarmaya uğraşma. Yeni eşya aldılar, borçları var. Bundan sonra lütfen kızımın arkasındayım. Rica ediyorum kızımla uğraşma artık, yeter.
Evet Emine Hanımcığım tekrardan hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Geldiniz. Hanifeciğim anne yine bizimle birlikte. Sağ olsun bizi de kırmadı. Tekrar şu anda yanımızda kritikte. Yani konuşulanlar hakikaten çok şaşırtıcı. Yani hemen en başından sormak istiyorum. Şimdi Fadime Hanımcığım, niçin gelininize hani böyle bir tane de olsa bir yakasına bir altın, gerçek bir altın, koluna bir bilezik neden takmadınız? Hani bu sizin şerefiniz ya aslında.
Ya ben de istemez miydim? Benim oğlumun sonuçta yani. Oğluma gidiyor, gelinime gidiyor. Yabancıya mı takıyorum?
Evet.
Ben yabancıya takmışım da olduğu zaman. Ben gerçekten çok hazırlıksız yakalandım. Yoktu, maddi durumumuz çok kötüydü. Yani o kadar kötüydü ki ben gelinliğini bile komşumdan aldım.
Hı hı.
O da yeni düğün yapmıştı. Çok güzeldi, yeniydi. Hanife de beğendi, dedi çok güzel, yeni dedi, giyerim dedi. Kabul etti, sağ olsun kızım. O konuda bize yardımcı olduğu için teşekkür ederim.
Fadime Hanım,
Yani ne yapabilirdim? Ben elimden geleni yaptım canım benim.
kızım oğlun kızımı sevmiş, kaçırmış.
Ne yapabilirdim?
Kaçırdı diye sen çocuklu diye evinde istemedin. Kızı dışladın, çocuğunu kabul ettirmedin. Değil bilezik altın takmak. Komşunun gelinliğini aldın. Sahte çeyrek altın taktın. Artı komşudan emanet bilezik aldın. Ertesi gün çıkarttın.
Sen hep susmadın mı?
Susmadım, konuştum.
Anne nerede konuştun sen? Kime konuştun?
Kavgaya çeviriyorlardı. Her şeyi kavgaya çeviriyorlardı. Seni istemediler, kızını istemediler.
Evet.
Kızına...
Sen de istemedin, o da istemedi. Ne fark etti?
Hayır, ben gene arkasındaydım.
O gene sahip çıkmış, düğün yapmış.
Anasının istemediğini el niye istesin?
Ben yanına <clears throat> gittim. Ben kızım beni terk edip gittiğinde hüngür hüngür ağladım. Benim kızım bıraktı gitti diye.
Bak şu kadın o kadar laf söylüyorsun.
Niye yaptım?
Çeyrek sahte, bilezik sahte, gelinlik komşudan. En azından kızına düğün yaptı. Sen ne yaptın?
Ben ne yapabilirim? Ben zaten ayrılmış gelmişim.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Ben ayaklarımın üzerinde duramıyordum.
En azından ne diyor ki? Bir insanın Fadime teyze diyor ki yok. Yok canından yaratamaz.
Tuğba'cığım, Tuğba Hanım.
Yok. Parası yok. Yine bir düğün kurulmuş. Orada bir düğün yapılmış.
Kurdum.
Param yok diyor.
Yaptım. Yok.
Olsa giyimine bile bu kadar dikkat eden bir kadın emin olun her şeyi yapardı.
Neler yapardı?
Hanife'nin o koluna sarılıp öpmesi, kızı gibi görmesi senden daha çok sahipleniyor.
Huzurlu olmadığını mı düşünüyorsunuz evlendiğinde?
Ya evlendikten sonra çok görümcesi olsun, kaynanası olsun çok huzursuzluklar yaşandı.
Hani oturduğu evini beğenmediniz.
Evet, bodrum katayım.
Yani benim kızım kaçtı diye değer mi görmedi diye düşündünüz. Ne yaşadın anlatır mısınız?
Aynen öyle. Yani bodrum kata koydular. Bir tek bir odanın içinde bir televizyon, bir de çift kişilik bazası vardı. Eşya aldım aldım diyorsun, neyini aldın?
Anne,
Yokmuş, yok yok. Param yok diyor.
15 senedir neredeydin? Bak aynı şeyleri söylüyorum. Ben o durumdayken sen niye sesini çıkarmadın anne o zaman?
Kaçmışsın Hanife.
Madem kaçabilirim, kaçabilirim.
Kaçmışsın. Sen de evi bırakmışsın. Annenlerle birlikte yaşadığınız bir ev varmış.
Evet, evet.
Çalışıyormuşsun. Çocuğunla o evde bir battaniyenin altından koltuğa geçerdiniz. Sen de kaçmışsın. Bu kadın sen kaçmışken ne yapabilir?
Hayır Aslanım, ben bir dakika.
Zaten gücü yok. Kendine hayrı olmayan bir kadın.
O zamanlar genç genç.
Gerçekleri konuşalım.
Şu andaki hali değil.
İşte bak seni anlıyorum. Küçük olabilirsin. Senin yaralarını anlıyorum yaşadı. Onu da anlıyorum. Sen kadın demiş ki gel çocuklarımız birleşelim, çalışalım, geçinelim. Sen de orada Kadir'i görüp kaçmışsın.
Ben Kadir'i görüp bir saniye
Sana ne yapsınlar?
Evet Hanife, 15 yıl önceden bahsediyorsun.
bir sus beni de dinle.
Evet Hanife.
Biz Kadir'le sevgililik zamanımızda annem zaten biliyordu.
Evet.
Ama annem dedi ki onlar işte kabul etmez, çocuklusun. Biz ayrıldık o süreçte.
Yaşım büyük.
Evet sen yaşça büyüksün Kadir'den.
Evet.
Biz o süreçte ayrıldık zaten. Sonrasında zaten barışma amaçlı geldiğinde ben zaten ayrı bir eve geçmeyi düşünüyordum. Ben tek başıma bir hayat sürecektim.
Neden? Kızını alıp.
Kızımı alacaktım tek başıma.
Neden ablacığım?
Aslanım ben ayaklarımın üstünde durmak istedim. Çünkü ben okumayı çok istiyordum gerçekten.
Evet canım.
Hemen zaten boşandığım gibi açık öğretime başladım.
Hı hı, hı.
Oradan ortaokuldan mezun oldum. Hani benim amacım lise, üniversiteye gitmekti.
Çok güzel. Aferin sana.
O yüzden de hani bir kendime bir çizelge yaptım. Bunları yapacağım, bunu yapacağım. Hep böyleydim. Sonra işte kızım yani sığamadık ya.
Olmadı.
Oraya da sığamadık. Kızıldı, kızıma kızıldığı zaman ben üzüldüm.
Alındın, gücendin.
Yani ayrı eve çıkacağım dedim Kadir'e de.
Hı hı.
O dedi ki madem ayrı eve çıkacaksın gel gidelim evlenelim.
Hanife şunun için mi çıkmak istedin? Zaten esaret yaşadık. Sen çok zor büyüdün. Kızın da baskı altında değil, özgürce bir evde yaşasın.
Evet.
Şimdi biz şunu öğrenmek istiyoruz. Hanife, hani senin düğünündeyken annen yanında oldu mu? Hani hazırlığında, telaşında annen sana eşlik edebildi mi? Kına gecende.
Misafir gibi. Kına gecem olmadı.
Kına gecen olmadı.
Misafir gibi geldiler. Teyzelerimle beraber.
Gerek yok zaten ya.
Evet.
Oynadılar gittiler.
De yok.
Yani annen yanında olamadı mı? Ki o zaman koca falan da yok artık.
Düğün.
Kocalar yok.
Koca yoktu ama kaçmış evli, kaçarak gitti.
Tamam kaçmış.
Ama ben bunun bak ben gene diyorum.
En azından mutlu olduğu, sevdiği birine kaçmış.
Değil ama rahat değil.
Bak mutlu olduğunu
Ben eşimle bir
Bir
bak
sıkıntım yok.
Odunluk yere ev koydu
şimdi.
dakika, evet.
diyorlar.
Benim kızım kaçtı. Kaçtı, ben onun yanına hani düğününe davet ettiler. İlla ki kaçan kızla iyi ki kaçtın deyip de gidip alnından öpecek halim yok. Kırgınlıklarım vardı. Düğününe gittim, ha bir şey yapamadım.
Düğününe gitmiş ama ne yapacak?
Gittim.
Evet Hanife ne diyorsun?
Dargın değildim ama kırgınlıklarım vardı.
Olsun yine kızının gönlünü alacaktın.
Bir de ben işte yeni ayrılmış gelmiştim.
Yeni ayrılmamıştım.
Yıkım içindeydim.
Kaç sene oldu?
Ben evlendim.
2 sene.
Bir sene, 2 sene.
2 sene.
2 sene sonra evlendim ben, değil mi?
2 sene. Evet, 2 sene sonra.
Yani ayaklarımızın üstünde zaten ben oraya, o evde 2 sene çalıştım.
Sen de çalıştın, o kardeşin de çalıştı ama
Kardeşlerimin ikisi de Bursa'da okuyordu anne.
ben çalışıyordum ama.
Emine teyze, şu masum rolü yapmaktan vazgeçer misin artık?
Ben masum rolü yapmıyorum.
Yok, öyle yapıyorsun.
İçimden geldiği gibi davranıyorum.
Anlıyorum ben, öyle yapıyorsun.
Ben içimden geldiği gibi davranıyorum.
Bak çok çekmişsindir sen de.
Nasıl anlamak istiyorsan öyle anlayabilirsin ya sen.
Çok çekmişsindir sen de ama senin şu andaki masum rolü yapmana gerek yok.
Yok, hiç rol yapmıyorum ben.
Kızın sorduğu hiçbir soruya cevap vermiyorsun.
Niye vermiyorum ben diyorum.
Diyor ki anne neredeydin? Anne neredeydin ya? Bunu soruyor sana.
Yanındaydım.
Yanındaymış ki hep
Yanındaydım.
Hayır.
anlattığında Hanife de onay veriyor.
Gittim.
Başka şey anlatıyor. Onu
Tamam da Miyase Hanım
Hayır bir
sorduğun ayrı.
sen kızın.
şey söyle.
Bir duralım da Hanife konuşsun mu? Evet Hanife.
Neredeydin dediğim şu. Çocukluğumda neredeydin?
Ha, ondan bahsediyor.
Ekstra biz zaten 2 sene olmuştu Bursa'dan İstanbul'a geleli, değil mi?
Çocukluğumda
2 sene boyunca biz beraber çalıştık.
evet ikimiz de çalıştık.
Ben sana dedim ki anne ben okuyacağım. Hatırlıyor musun? Anne ben okuyacağım. Sen bana ne dedin?
Canım benim.
Ne?
Okuyamazsın.
Niye?
İstemedim.
Okuyamazsın mı dedi.
Okuyamazsın. Koskoca kızın var senin yanında. Bir de okulla mı uğraşacaksın?
Neden böyle mi dediniz Emine Hanım?
Hatırlamıyorum.
Yani hem çalışıp hem okuyabileceğini sana söylemiş.
Açık öğretimden okuyabilir, akşam çalışabilir, part-time çalışabilir.
Akşam lisesine
Ona Hanife karar verecek.
O
gidebilir.
Evet.
an aklıma gelmemiş olabilir mi ya sanırım?
Kadın cahil nereden bilsin ya?
Ben bak, ben yıkımdan yıkıma geçtim, yıkımdan yıkıma geçtim.
Emine teyze, sen yıkıldın.
Benim yaşantımı ben biliyorum.
Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi? O enkazın altında sürünerek çıkmaya çalışan da Hanife'ydi.
Bir Hanife vardı, evet.
Gitti gençlik yılları. Bir kızın, kız evladının en çok annesine ihtiyacı olur ya. Yapma bunu.
Tabii canım. Tabii canım, annenin
Ay.
Evet Fadime Hanım.
yerini kim verebilir aslanım? Annenin yerini kimse verebilir mi?
Kimse ya.
Ben ne kadar iyi olsam, yağa batırıp bala kaldırsam, annesi çor dese zoruna gitmez, ben kurban olayım desem zoruna gider benim.
Mümkün değil.
Evet.
Doğru.
Anne bu yani.
Doğru, doğru.
Onun için kız da güceniyor. Biz de diyoruz ki bunun hesabını ver. Neredeydin? Sen geldin de benim eve, ben seni kovdum mu dünür?
Kovdun.
Aa.
Doğru.
Kovdu.
Niye acaba?
Nasıl ya?
Benim oğlumun evi dedi. Gelemezsin buraya.
Aa.
Niye kovdum acaba?
Annem bir benim rahatsızlık dönemim vardı. Ben çok rahatsızım ama annem geldi.
Bakmaya.
Kadir'le evlendiğim zaman hani geçmiş olsun da. Geldi, annem oturuyordu işte. Dedi ki ya dedi burası benim oğlumun evi. Sen niye dakika başı gelip gidiyorsun?
Aa.
Gerçekten.
Benim oğlum kazanıyor dedi. Senin kızın kazanmıyor bu evde para dedi yani.
Nasıl ya Fadime teyze? Zaten biliyorsun arasındaki durumları, ne yapıyorsun sen?
O bir geldi bir daha gitmedi. Günün 24 saat oradaydı. Kızının geçmişinden bahsediyor, beni suçluyor. Bana laf atıyor.
Ben de tabii ki kendimi savundum doğal olarak. Ama benim de haklı yönlerim çoktu. Ne yapabilirim yani? Ay öyle annelik yaptım, kayınvalidelik yaptım, sahiplik yaptım. Ne yapabilirim başka? Sen ne yaptın peki? Bir de kendi yaptıklarından bahset Dünür. Niye kaynana laf söylemiyorsun?
Emine Hanım bir şey söyleyecek.
Fadime Hanım, Fadime
Bak sana
Fadime Hanım bir
Hanım.
öyle diyor, böyle
dakika.
Ben sizin evinize geldiğim zaman her seferinde suratınız asıktı.
diyor. İşte onun için, işte onun için.
Hiçbir zaman bana bir güler yüz göstermediniz.
Canım,
Ben kızımın evine nasıl geleyim?
Doğru.
Beni kapına, yani bu benim oğlumun kazancı diyordunuz.
sen öyle yapıyorsun, ben de tabii ki öyle yapacağım.
Yemeğimiz içmemiz bile zehir ediyordunuz yani.
Allah Allah ya, yediğini
Aa. Bir şey söyleyeceğim.
Ya git Allah aşkına, yemeği katma içine.
Siz geldiğinizde, evine gittiğinizde Fadime Hanımlara, Hanifelere bir ikram yapabiliyor muydu size?
O hayır canım.
Hanife.
Hanife kendisi yapıp yediriyor, tamam söyleniyordu.
Gerçekten mi?
Sen ona ananı yedirdin. Sen bunu yaptın, sen şunu yaptın.
ya.
Arkasından da
Fadime teyze yazık.
Orada yalansın, orada yalan konuşuyorsun.
konuşuyordun ondan sonra.
Tek sen doğrusun.
Ya Fadime teyze de öyle yedirmeyecek bir kadın değil ya.
Ben doğru söylüyorum, ben yalan konuşmuyorum.
Hayır, gıcık olursa yedirmez.
Evet.
Belli onda da.
Ya
Hayır ya.
Ama yaptığın yanlış Emine teyze, kızının evine istediği gibi girer çıkar.
girsin çıksın bir şey demiyor ama bize
Ayıp.
Ben Anadolu
Demiyor musun?
hasımlığa geliyor.
yakası, Avrupa
Ya mutfağa
Bize hasımlığa
yakasından
gidiyordu diyor.
geliyor.
Anadolu yakasına gidiyorum. 4 vesait değiştiriyorum kızıma gitmek için.
Oo.
Evet.
Gel, gel.
Aynı günde mi döneceğim? Kaldığım zaman işte yer yok. İşte şöylesin, böylesin, bir sürü laf söylüyor.
Sana ne?
Dünür,
Sana ne o evden?
sen
Ama para...
Onların evinden sana ne?
gelip de benimle oturuyor musun? Bana diyor musun ya Dünür sen de haklısın. Çocuklar hazırlıksız yaptılar. Senin de haklı yönün var, benim de haklı yönüm var.
Sen evde durmuyordun ki senden konuşmaya vaktim olsun.
Neredeydim acaba pardon?
Bakkala gidiyordun, çakkala gidiyordun, kardeşinin evine gidiyordun.
Bakkalım var, ne yapayım?
Hep böyle
Bakkal açmış o adam,
Gezme derdinde.
gezme derdindeydin.
bakkal mı?
Ne gün gördüm ki ben seni?
Ne yapabilirdim? Kızım okula
Aa.
Yüzüne bak.
gidiyordu, ben de bakkalda duruyordum yani.
Bakmıyordun ki yüzümüze.
Bugün annem geldi. Onun amacı Fadime anneyle yüzleşmekti. Yani beni şu anda korumaya çalışıyor. Anne, ben 38 yaşındayım. Korumaya ihtiyacım yok benim. Keşke bana sahip çıksaydın. Yani bırakmasaydın beni. Şu anda burada hak arıyorsun. En büyük haksızlığı sen yaptın bana.
Ya sen var ya, konuştuklarının %80'i yanlış.
Niye yanlış olsun?
Yalan diyeceğim şimdi olmuyor, yakışmayacak, koskoca insansın.
Aa.
Niye yalan konuşuyor?
Yanlış konuşuyorsun.
Hiç de yanlış.
3 hafta önce Dünür'ün için neler söyledin ya?
Ne dedi?
Geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, istemiyorum, vermek istemiyorum, niye geliyor bilmem ne diyen sensin.
Ne dedi?
Aa.
İkide bir yok kızımı dolduruyor.
Karıştırmaya geliyor dedim, gelmesin dedim o zaman.
Ya kızıyla konuşacak tabii ya. Belki özel dertleşecek, annedir bu. Yıllardır belki sahip çıkamadı. Ne yapıyorsun ya?
Konuştun, konuştun.
Acı gerçek bak, dönme burada, dönme, dönme.
Beraber konuşalım. Bizim hakkı, bizim aleyhimize konuşuyorlar.
İçeride de Hanife'nin arkasını anlatıyor.
Bizim aleyhimize konuşuyorlar. Nasıl karşılayabilirim ya?
Bir dakika. Sakin olun hanımlar. Evet Menekşe Hanım.
İnsanı sinirlendirmeyin.
Bir dakika Fadime Hanım. Buyurun.
Fadime Hanım, ben de şahit oldum.
Evet.
Aynen Sevilay Hanım'ın söyledikleri birebir doğru.
Neredeymiş Dünür bilmem ne.
Eksiği var, fazlası yok.
Kadın gelmiş de evde istememişsin.
Doğru söylüyor.
Biz de buna kızıyoruz.
İstemem tabii. Benim kıymetimi ederse, benim ekmeğimin kıymetini bilmezse, bana ihanet ederse, benim gönlümü, benim gelinim bana düşman ederse tabii ki istemem.
Bak istemem diyor. İtiraf et. Bakaydın, sahip çıkaydın bu kadına da.
Ben düşman olsaydım.
Kadına da sahip çıkaydın. Niye
Herkesin haklı yönü
Tek tek
çıkmadın?
var.
konuşalım lütfen hanımlar.
Konuşmayın. Herkesin haklı yönü var.
Hayır.
Evet Hanife. Evet.
Aslı Hanım beni tanıyor. Ben kimsenin aklıyla gitmem ki annem de gelip bana o şekilde konuşmaz.
He, koskoca
Çünkü dediğim gibi benim annemle hani anne kız samimiyeti olmadığı için hiçbir zaman gelip demedi ki senin kaynanan şöyle, senin kaynanan böyle, kızım yapma etme, bunlara susma demedi yani.
Ne demezsin? Evet canım. Demiş.
Konuş demedi.
bunun içi şey.
Yok.
Bu kayınvalidem şey yapıyor şu anda, demagoji yapıyor.
Kay. He.
Yok.
Ya yerlerse?
Ya.
Hiç de bile.
Neye hiç de bile ya? Ben senin karşısında ne zaman dillendim ya? Ben sana ne zaman karşılık verdim ya? 15 senedir ben senin evindeyim.
Bana dilemiyordun, kocana yükseliyordun. Her gün akşam evde kavga, her gün akşam evde kavga.
Tabii ki de yükseleceğim. Tabii ki de yükseleceğim. Çünkü hayat arkadaşım o benim.
Olmaz ki.
Kızgınlığımı da eşime yansıtacağım. Üzgünlüğümü de eşime yansıtacağım. Öfkemi de, sevgimi de. Buna sen karışamazsın ki.
Senin benden sorunun varsa benimle konuş. Kocana şikayet edip arkadan fitleme.
Asla şikayet etmedim.
Arkadan fitleyici sensin.
Eğer ben şikayet etmiş olsaydım şu anda senin oğlun o binadan çoktan çıkarmıştı beni.
Yok. Çok yanlış konuşuyorsun.
Benim kayınvalidemle Menekşe teyze şahit söylediklerine.
Benim kızımı zorla oto yıkamada
Bir dakika.
Ne?
çalıştırdınız ya.
Aa! Oto yıkatamam.
Yazıklar olsun.
O nereden çıktı ya?
Evet.
Bismillah. Kadının oto yıkamada çalıştığını kim görmüş acaba?
Sor işte.
Konfeksiyon desen aklım alar.
Hanife.
Başka iş desen aklım alar.
Doğru mu bu da?
Akrabanın yeri dediler Aslı Hanım.
Evet.
Kadir de beni de oto yıkamaya çalıştı.
Ay daha neler, bismillah.
Kadir de gitti çalışmaya.
Tabii ikimiz beraber çalıştık oto yıkamada.
Hadi Kadir'i belki demiş ya olabilir babası.
O anlamada da öyle.
Erkektir, boş kalmıştır. Oğlum boş gezene kadar git çalış demiş.
Karın da yardım etsin sana.
Biz buna asla, asla onu...
Ben çalışmadım mı?
Hayır ama ben araba yıkamaya göndermedim.
Gönderdin.
Ben demedim öyle bir şey.
Aslı Hanım oto yıkamaya koydu akrabasının yanına, Kadir de beni de.
Evet.
Koltukları mı yıkatıyorlardı? Şimdi araba yıkama da yani eşin dışını yıkar, sen de girersin. Benim de arkadaşım var öyle koltuk yıkama vesaire de eşine yardım ediyor. Bu çok normal. Hani koltukları kadınlar daha zarif yıkadığı için.
Şey, iç dış yıkamadan
Yani iç
Hayır, iç dış
bahsediyorsun.
dış yıkamada
yıkamadan.
İçi sende, dışı Kadir'de.
şöyle kesinlikle kadınlar yap.
Hayır ya, fırçayla suyla yıkıyorduk işte eşimle beraber.
Hayır makine içi zaten.
Ama bak en önemli şeyi söyleyeceğim. Aslı Hanım oto yıkamaya koydu bizi, Kadir'le beni. Ondan sonra şey yaptı. Ben senin çocuklarına bakamam. Annene götüreceksin.
Aa.
Ben çocuklarımı götürdüm. İstinye'ye bıraktım. Oto yıkamada kocamla beraber çalıştım.
Tabii bizim kadınlarımız gerçekten her işi yapar.
Temiz yıkıyorlar.
Ya yapar yapmaz diye bir şey yok da biz görmedik.
Ama Fadime abla yani Çoluğu çocuğu var. Sen oğluna söyle. Ama yani bu kızın oto yıkamada ne işi var ya?
Ama vallahi billahi ben demedim bak buna kesin inanın.
Sen dedin ya.
Yok.
Sen dedin anne aldın, hatta o adam da
Orada iftar
Elbette.
akrabanla görüştürmeye beraber gittik ya.
Ben demedim.
Yanımızda geldi sanki velimizmiş gibi.
Ben mi dedim?
İlk defa işe veriyormuş gibi bizi.
Ben demedim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir
Kocan dedi
Aslanım maaş için
dakika, bir dakika, bir dakika, bir
beraber gidelim diye.
veriyorlarmış.
dakika.
Ben mi dedim?
Bir sorar mısınız
Kocan dedi.
Bir dakika canım, bir dakika.
maaşı?
Bak Fadime ablacığım. Hani bak, ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben demedim.
Bir şey konuşuluyor, inkar ediyorsun. Sonra bak ispatlanıyor, kabul etmek zorunda kalıyorsun.
Böyle aa diyor.
Bak şimdi sürekli inkar. Şimdi bu kadıncağız diyor ki çocukları hani bana getiriyordu, bunlar oto yıkamaya gidiyordu.
Evet.
Yani Hanife ben çalıştım diyor, bir dakika.
Ama ben vermedim bunu.
Yani sen yok diyorsun.
Ben vermedim bunu.
Ama ben ne dedim?
Çünkü benim de bakkalım vardı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kocan dedi demek ki. Bu sizin
Asla
Kendi kocası demiş, kendi kocası demiş.
aileden çıktı bu fikir çıktı.
Sen de gel beraber çalışalım demiş.
Karı koca çalışalım demiş.
Borcumuz
Ha,
Sen
varsa diye.
onlar devamlı yan yana
orada ne diyecektin?
Ben
ya.
Madem öyle, bir dakika Miyase.
demedim. Çocuklara bak dedi.
Madem öyle diyecektin ki. Ya ne işi var karının senin oto yıkamada?
O beni dinlemez ki.
Yani Hanife'nin hayatı gerçek manada bir film çekilse bir film olabilecek bir hayat hikayem var Hanife.
Evet.
Allah kızım gerçekten nasıl bir güç vermiş sana. Yani çocukluğun ayrı, bekarlığın ayrı, evlendiğin malum evlendirildiğin kişi ayrı.
Hayat bana bir kere şans verdi.
Kayınvalideyle sorunların ayrı, anneyle sorunlar ayrı. Evlenmişsin burada, aşk evliliği yapmışsın. Kadir'le ayrı sorunların oldu. Gerçekten, gerçekten Hanife, Allah sana peygamber sabrı vermiş kızım. Yine helal olsun, kendi ayaklarının üstünde duruyorsun. Bu arada ben Aslı ablan olarak bir şey söyleyeceğim sana. Sen liseye kadar mı okudun?
Hayır, ortaokul.
Arzu edersen liseyi dışarıdan bitirebilirsin.
Evet.
Bu anlamda da bir destek istersen sonuna kadar da ben arkandayım.
Ya.
Helal olsun.
Sana burs da veririm. Okuman için de elimden gelen ne varsa sana yapacağım Hanife. Sen yeter ki kızım iste.
Helal.
Çok teşekkür ederiz.
Yeter ki okumak iste. Okumanın yaşı yok.
Başı yok.
Evet Emine Hanımcığım, son sözünüzü de alayım ben. Ne söylemek istersin?
Son sözüm
Fadime Hanım'a ve Hanife Hanım'a.
bu zamana kadar her ne yaşanmışsa artık hatalarımız da vardı, kusurlarımız da vardı.
Son.
Sevgimiz hepsinden üstündü. Sen benim canımsın. Her zaman arkandayım. Bu saatten sonra özgürüm, karışanım da yok. Bu saatten sonra gerçi sen diyeceksin ki ben anne artık ayaklarımın üzerindeyim. Ama düşmez kalkmaz bir Allah. Doğru. Kimsenin ne olacağı belli değil. Ben sana muhtaç, sen bana muhtaçsın. Biz ikimiz birbirimize kenetlenme zamanı.
Doğru, annem var. Evet Hanife, annen tek. Tek sağ annen var, baban da yok.
Hanife. Hanife, sen annene ne diyeceksin canım?
Diyecek kelime bulamıyorum. Yani şuramda bir düğüm. Konuşmak da istemiyorum aslında.
Çok iyi anlıyorum.
O benim bakışlarımdan anlıyordur.
Ben şunu soracağım.
Üzülmesin Emine teyze de artık. O da.
Anneni affedebildin mi Hanife?
Affetmek değildi. Benim ona kırgınlığım asla bitmedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Annen gittiği zaman ayrı bir boynun bükük oluyor. Hani diyorsun ki nefesi yeter annem şurada kalsın.
Evet.
Ve böyle bir anne diyor ki kızım ben diyor hatalarımı biliyorum. Ben bu hataları isteyerek yapmadım. Ben perişandım, güçsüzdüm, tükeniktim. Benim elimden ne tutan bir babam ne anam vardı.
Ben vardım. Benim elimden tutsaydı aslanım.
Ben de yok.
Benim elimden tutsaydı.
Bak, bak. Hanife, Hanife. Kadıncağızın psikolojisinde yaralar var.
Bana da açtı o yaraları.
Bak anne bir dakika, iyi misin Emine ablacığım?
Değil ya. Biz sana üzülüyorsak ona da üzülüyoruz.
Lütfen, lütfen.
Aynı. Senle aynı aslında.
İyi misin kızlar bir dakika. Gel Emine. İyi misiniz Emine abla? İyi misiniz Emine abla?
Ağlama tamam. Allah Allah, sıkma kendini.
Emine abla, birileri gelsin lütfen.
Bir su alın.
Emine abla, Emine ablacığım bir
Ona ben...
Tamam morardı mı?
dakika. Emine abla su iç.
Tamam. Geliyor şimdi. Bir sakin.
Morardı Seva.
Dur abla. Bir açılın.
Sen şu kendini sıkmayı bir bırak.
Tamam.
Sıkma kendini.
Bir dakika.
Şöyle gel.
Allah Allah.
Bir hava alsın.
Emine abla dur, dur, dur.
Sana
Emine
Sağlıkçımız
aslanım
ablacığım.
geldi.
işte.
Hanife abla bir müsaade edelim lütfen.
Bir dakika.
Bir baksınlar.
Hanife'nin yaşadıklarına gerçekten üzüldüm ama orada bir anne var. Anne çok üzgün. Anne zaten suçunu biliyor, hatasını biliyor. Kendini affettirmeye çalışıyor. Bir anneye bu kadar da üstüne gidilmez diye düşünüyorum.
Anneciğim bir dakika. İyi misin? Biraz ıslattım ben onun yüzünü. İyi misin canım? Ben seni anlıyorum, farkındasın değil mi? Ben eminim izleyenlerimiz de anlıyor. Senin... Hanife, anneciğini al, arka tarafa sen götür.
Efendim.
Evet sen götür.
Hadi bakalım.
Bir tut elini.
Annenin dayanacak şu an bir tek dalı var, o da sensin.
Hanife kadın yayın bitti hala fenalaştı, arkaya gitti. Lütfen anneni sar sarmala. Onun sevgiye ihtiyacı var. Onun senden başka kimsesi yok. Kız evladı her zaman anneler için daha değerlidir. Lütfen anneni bırakma.
Gerçekten hepimizin kalbi sıkıştı ve yüreği acıdı. Ama bu hayatın kendisi, mutfakta her şey var. Bizim mutfağımızda böyle bir mutfak. Şimdi son tadımdayız. Buyurun.